Herkese merhaba. Bu videoda BobCAM versiyon otuz üçte iç çap tornalama nasıl yapılır onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi parçanın iç kısmında bir form var. Gelin bu formu içeriden bir iç çap tornalamayla nasıl yapılır görelim. Bunu yapabilmek için önce iç çap yapacağımız e, kısmın geometrisini çıkarmamız gerekiyor. Bunun için C T R L bir tuşuyla parçayı karşımıza aldıktan sonra hemen yeni bir katman açmamız gerekiyor. Bunun için yeni katman ekle deyip bir katman açtıktan sonra iki D oluştur kısmına tıklayıp tornalama profiliyle parçayı bir kutucuk içerisine alıyoruz ve onaylıyoruz. İptal deyip çıkıyoruz. Daha sonrasında şuradan C A D kısmından parçayı gizlediğimiz zaman geometrimizin ortaya çıktığını göreceğiz. Şimdi bizim yapmak istediğimiz şey şu iç kısmı tornalamak. Bunun için C A M ağacına geri döndüğümüzde makine ayarı üzerinde sağ tıklayıp tornalama deyip geometri seçiminde tornalayacak olduğumuz iç çapın geometrisini şuradan toplu şekilde seçim yapabilirsiniz. Tek tek de seçebilirsiniz. Ancak bu şekilde içerisine sığdırarak da seçim yapmanız mümkün. Bunu tamamladıktan sonra hemen devam ediyoruz. Buradan bir hızlı yaklaşma mesafemiz geliyor. Özellik türünden bu sefer iç çap tornalamayı seçiyoruz. Stoğa göre, unsura göre ya da özel şekilde kesimler yapabiliriz. Sonraki kısımda hemen kaba tornalama olarak geldi. Hemen buradan kaba finish olarak gelin bir önce bir kaba, sonrasında da finish olacak şekilde iç çap tornalama işlemi yapalım. Post ayarları kısmında çevrimli ya da çevrimsiz şekilde post almanızı sağlar. Tercihen hangisini isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Takım sayfamızda takımımız geldikten sonra kendi oryantasyonuyla birlikte bir div ilerleme yazarak bu sayfayı atlayabiliriz. Standart ya da offset şekilde kesim yapabilirsiniz. Sıralama seçeneklerinden tek taraflı ya da zikzak şekilde kesimler yapabiliriz. Gelin zikzak şekilde bir kesim yapalım. Kesme derinliğine herhangi istediğiniz bir kesme miktarını yazıp Z'te ve X'te kalacak paso miktarlarınızı belirledikten sonra yaklaşmalarınızı, rapidlerinizi otomatik şekilde gelen şekilde de kullanabilirsiniz. Kendiniz istediğiniz şekilde bir yaklaşma metodu da düzenleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi. Girişler kısmının da yine otomatik gelen girişlerle mesafeleri değiştirerek ya da istediğiniz farklı giriş metotları varsa bunları kullanarak değiştirebilirsiniz. Hemen finish kısmında da aynı şekilde bu seferki finish takımını düzenlemek için buradan takımımızı belirleyip sürekli ya da alternate hangisini istiyorsak o şekilde bir çoğaltma metodunu belirledikten sonra Doğal olarak bu bir finish takımı olduğu için Z'de ya da X'te paso miktarı bırakmak istemiyoruz. O yüzden buraya bir değer eklemeyeceğiz. Rapidler ve girişler kısmında otomatik şekilde gelen yaklaşmalarımızı kullandıktan sonra işlem bittikten hemen sonra finish deyip çıkabiliriz ya da hesapla deyip hesaplı bir şekilde takım yolumuzu makine ayarının altına ekleyebiliriz. Hesapla deyip ekleyelim. Görüldüğü üzere takım yolumuz otomatik şekilde hesaplanmış bir biçimde makine ayarının altına geldi. Şuradan gizle gösterle tekrardan yaptığımızda daha net şekilde görüyoruz. Bu bizim kaba takım yolumuz. Hemen altında da finish takım yolumuz mevcut. Hatta şöyle parçayı da görünür hale getirirsek gördüğünüz gibi iç taraftan hemen ön izleme ile takip edelim. Şu şekilde çapın iç kısmından yukarıya doğru zikzak kesimler yaparak kaba tornamızı gerçekleştiriyor. Süreci hızlandıralım şöyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi dıştan içe doğru zikzak kesimler yaparak kabamızı attı. Hemen ardından da finish takım yolumuz geliyor. Dış çaptan parçanın içerisine girerek içteki iç kanal tornalamasını hemen şöyle C T R bir ile karşıma alıp şuradan transparan yaptığımda daha net göreceksiniz. Şu şekilde kesme hareketimizi tekrardan takip edelim. Takımımız geliyor. İçteki çapı dolanarak finishleme işlemini yapıyor ve tamamlıyor. Böylelikle BobCAM versiyon otuz üçte iç çap tornalama bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.